Merhaba, bugün somatizasyondan bahsedeceğiz ve bu konuyla ilgili olarak e, videolarımıza göz atalım.
Psikolojik ağrılar olabilir. Bence olabilir. Özellikle kas ağrıları, eklem kas ağrılarında psikolojik ağrılar olduğunu düşünüyorum. Bunu da daha çok yaşlarımızdan hissediyorum yani. Deneyimlediğim oldu.
Dediğin gibi şey, psikolojik olarak ağrılar yapan aslında biz kendimiz yapıyoruz onu. Bize öyle geliyor aslında, aynen, aynen psikolojik olarak.
Ağrıların çoğu psikolojik.
<chuckles> Mesela yani çok genç yaşta bu şekilde bir hastalığı olan yok ama anneanneme örnek verebilirim yani. Psikolojik olarak gerçekten çok fazla eklem ağrılarının olduğunu düşünüyor ama yani aslında bir problemi olmaması hâlinde yine de bu şekilde bir problemi var, düşünüyor ama başka da bir tanıdığım yok.
Yani şöyle, kaslarda bir gerginlik oluyor. <clears throat> Sürekli, hani, vücutta, ımm, zaman zaman gezen ağrılar, sızılar, eee, hatta şöyle uzun süre bir yerde oturduğunuz zaman bence en en çok da etkili olduğu şey otobüs yolculuğu. Otobüs yolculuğunu hiç sevmiyorum, beni çok kötü etkiliyor. Yani yapamıyorum desem öyle.
Tıbbi olarak açıklanamayan fiziksel belirtilerin yaşanması hali ve bu bedensel belirtilerle ilgili yoğun düşünce, duygu ve davranışların bulunmasıdır. Karın ağrıları, bulantı, kusmalar, öğürme ve geğirmeler, karnın şişmesi, adet düzensizliği veya bozuklukları, aşırı adet kanamaları, cinsel bölgelerde ağrılar, kol, bacak, bedenin değişik bölgelerinde ağrılar, baş dönmesi gibi belirtileri sayabiliriz. Ruh ve beden ilişkisi ta Descartes zamanından beri ilgi çeken ve araştırılan bir konudur. Beden ifadesi sözel ifadeden önce vardı. Sözel ifade yetersiz olduğunda veya engellendiğinde bedensel anlatım devreye giriyor. Somatizasyon aslında kelimelerin olmadığı bir anlatım dilidir. Bedensel olarak her ağrı, her rahatsız edici duyumun, belirtinin ruhsal bir anlamı vardır ve ruhsal olandan bedensel olana dönüştürülmüş halidir.
Kişi yaşadığı bir ruhsal güçlük için bedenini kullanmaktadır. Geleneksel toplumlar ve kültürel kodların buna elverişli olduğu toplumlarda daha yaygındır. Tahammül edilenden fazla ruhsal yük bastırılamıyor ve dönüştürülerek bedene aktarılıyor. Bu yük bedenin bir tarafı ile eşleşiyor. Duygu dili sözcüklerden çok bedensel simgelerden oluşmaktadır. Hastalığa yapılan ruhsal bir yatırım söz konusudur. Bedensel olanın zihinselleştirilmesi önemli bir yer tutmaktadır. Çünkü hepsinin bir anlamı vardır. Zihinselleştirilemeyen, verbal olarak ifade bulamayan ruhsal malzeme bedenselleştirilerek ifade edilmektedir. Bu durumda sağlık sorunları kişinin hayatının merkezi haline gelir. Beden duyumlarına karşı aşırı hassasiyet vardır. Bu duyumlara verilen anlam gerçek dışı bir anlam kazanır. Bedenselleştirmeyi kullanan ve buna yatkın olanların genel olarak kişilik özelliklerine baktığımızda mükemmelliyetçi, şöyle olmalı, böyle olmalıları çok olan, yargıları fazla olanlar, hep ya da hiç şeklinde düşünmeyi alışkanlık edinenler, olası kötü sonuçları korkunçlaştırma eğilimi, felaketleştirme eğilimi olanlar, kendilerini yetersiz ve sevilemez birisi olarak algılayanlar ve bu kendileri ile ilgili böyle inancı olanlar, manipülatif kişilikler, suçluluk duyguları içinde olanlar, sorumluluktan kaçma eğilimi olanlar, zihinselleştirme ile kendisine bir çıkış yolu bulamayan dürtüler ve çatışmalar bedende yolunu seçiyor. Zihinsel yapının aşırı yüklenmesi ile böylece bedenselleşmenin yolu açılmış oluyor. Örneğin bebekler konuşamadıkları için acılarına somatik bedensel tepki, tepkiler veriyorlar. Aniden anneden ayrılan bebek şoka maruz kaldığında kolik ya da kusma ile tepki verir. İnsanda karmaşa üç yolla ifade edilir. Bir zihinsel, iki davranışsal, üç somatik yani bedensel. Gerçeği istediğiniz kadar gizleyin, gerçeğiniz parmaklarınız ucundan dışarıya akar. Beden bilinçten daha gerçekçi hareket eder. Beden daha fazla hatırlar. Hastalık eylemsel bir ifadedir ve eylem yeri kişinin bedenidir. Bu hastalık kişi için bir işleve sahiptir. Kişinin bozulmakta olan ruhsal dengesine hizmet ediyor. Kişi ruhsal dengesini korumak uğruna bedenin bir bölümünü feda ediyor. Adler'e göre kişi kendisini organları ile ifade ediyor ve en zayıf organ seçiliyor.
Depresif problemi olan insanların yüzde altmışı bedensel sorunlardan dolayı doktora gidiyor ve ruhsal alanlar dışındaki sağlık kliniklerinden yardım istiyorlar. Somatize etmekteki maksat kişinin homeostasis dengesini korumak ve ruhsal bütünlüğünü devam ettirmektir. Hasta olan organın konuştuğu dil kişinin yaşadığı soruna tekabül ediyor. Bizler bedenimiz aracılığıyla uzayda yer kaplıyoruz ve kendimizi var ediyoruz, yer kaplıyoruz. Vücutta yaşanan ağrının anlamı bir cezalandırma anlamına da geliyor olabilir. Psişede ne oluyorsa kişi bedenin bir parçasından vazgeçiyor. Freud'a göre bedensel ağrı lokal bir çözümlemedir. Nedeni ise ego direncinin kırılmasıdır diyor. Vücudun herhangi bir yerinde ortaya çıkan ağrı, agresif dürtülerden dolayı ortaya çıkan suçluluk duygularının bastırılması için ortaya çıkıyor. Kişinin konuşma ihtiyacı, kendini ifade etme ihtiyacı beden diliyle gerçekleşiyor. Genellikle bu kişiler duygularını sözel yolla ifade etmede zorlanmaktadırlar ve aleksitimiktirler. Kişi kendisini ağrı yoluyla ifade etmeyi, önemli sayılmayı aile içinde de öğrenmiş olabilir ve bunu bir model olarak hayatına geçirmiş olabilir. Psikanalitik bakış açısına göre bastırma, represyon yetersiz kalır ve yeni bir düzenlek gerekir. Bilinç dışı çatışma ve yasak dürtüler için ruhsal aygıt yoluyla bir bedensel bozukluğa çevrilir. Simgesel bir beden dili oluşur. Buradaki amaç çatışmanın doğurduğu aşırı bunaltıyı hafifletmektir. Bu birincil kazançtır. Eleştirilmeme, saygı ile görme, sorumluluktan muaf olma durumu ve dış dünyadan hoşgörü alabilme ise ikincil bir kazanç olarak durmaktadır. Hastalık bir yaşam biçimi haline gelir ve genelde bu kişiler sarsıcı bir yaşam olayı yaşamışlardır. Belirli rollerini kaybetmişlerdir veya konumlarını değer görme, kale alınma ihtiyacı içindedirler. Kültürel ortam ve yetişme tarzı da bu konuda bir yatkınlık oluşturur. Fibromiyaljide yaşanan ağrı bedensel hastalık kriterlerine uymamaktadır. Vücudun değişik yerlerinde dolaşan ağrı ve rahatsız edici bedensel duyumlar bulunmakta ve zihni meşgul etmektedir. Hipokondriyaziste ise kişinin bedensel bir hastalığı olduğuna ilişkin sürekli bir zihinsel uğraşı vardır. Durmadan tetkik yaptırır, doktor doktor dolaşırlar ve neticede hastalıklarının anlaşılamadığını düşünürler. Bedensel duyumları ve algıları hep hastalığa yorarlar ve sağlık kuruluşlarını son derece meşgul ederler.
Sürekli vücutlarında hastalık ararlar. Aslında buradaki temel problem ruhsal bunaltıdır ve bunu kabul edip ruhsal sağlık hizmeti veren kişilere çok fazla gitmezler. Bunaltının kaynağı sıkıntılı ilişkiler, kötü yaşam olayları ve yaşam koşulları olabilir. Sürekli zihinlerinde hastalık düşündükleri için ilgi alanları daralmaya başlar. Kendi bedenleri yaşamdaki en büyük uğraş haline gelir ve yaşamdaki verimlilikleri düşer. Çevresindeki insanlara sürekli olarak hastalıklarını anlatırlar. Yakınmaları ise hiçbir bedensel bozukluğa uymaz. Genellikle somut bir hastalığa sığınma eğilimi içindedirler. Psikolojik zorlanmaları fazla olan kişilerde, yaşından çok erken sorumluluk yüklenmiş kişilerde, duygularını ifade etmede zorluk yaşayanlarda daha fazla görülür. Konversiyonda fiziksel bir sebep olmaksızın organlarda işlevin azalması durumu söz konusudur. Genellikle kişinin abarttığı izlenimi doğurur. Kişinin ruhsal olarak taşıyamadığı, zorlandığı stresi, çatışmaları vardır. Görülen belirtiler olarak, ses kısılmaları olarak mutizm, konuşamama, ayakta kolda güç azalması, yürüyememe, felçler, tikler, ağrılar, duyu artması, hiperestezi dediğimiz veya duyu azalması, hipoestezi dediğimiz, geçici sağırlıklar, körlükler, boğazda düğümlenme, öksürük, hıçkırık, yalancı gebelik genelde görülen durumlardandır. Kişinin bilinç alanı daralarak bir hastalık fikri üzerine fikse olmuştur. Bilinç zayıflamıştır. Kişiler zorlayıcı, bunaltıcı, verici yaşam olaylarını pek konuşmazlar. Bunun yerine beden dili konuşmaya başlar. Histeride bayılmalar, sağırlık, körlük, felçlikler görülür ama bunun nedeni psikolojiktir. Çözülmemiş ruhsal karmaşayı gösterir. Hipokrat'tan önce doğaüstü güçlerin etkisi olarak bilinirdi bunlar. Hipokrat bu durumları hastalık olarak tanımladı. on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyılda sıklıkla görülen bir hastalıktı. Charcot ve Freud ayrıntılı çalışmalar yaptılar ve bu hastalıklarda hipnozu kullandılar. Disosyatif bayılmalar olarak ifade edilen bu bayılmalarda kişi kontrollü olarak bayılır ve genelde yumuşak bir zemine düşer. Sara nöbetlerinde tamamen farklıdır durum ve toplum tarafından çoğunlukla ayırt edilemez ve çevrede tedirginlik uyandırır. Epilepsi bir iki dakika sürerken e, bu tip bayılmalar on beş dakika sürer ve bilinç açıktır. Kişi etrafta olup bitenlerin farkındadır. Kasılma ve çırpınmalar görülebilir. Genellikle arkasında travmatik yaşantılar bulunur.
Zihnin zorlandığı ruhsal durumlar karşısında tepki veremediği veya baş edemediği ruhsal durumlar karşısında bedeni devreye sokması ve bedende bir rahatsızlık, hastalık olduğu fikrini taşıması ve zihnin sürekli bunun etrafında dönüp durması, sosyal ilişkilerini buna göre düzenlemesi, kişinin sağlık kuruluşlarına bu sebeplerle başvurması ve kendisini hasta olarak etiketleyip bu şekilde yaşamda yer kapmaya çalışması, ilişkilerini bu durumlar etrafında oluşturması genellikle somatizasyonda yaygın bulunan bir durumdur. Bunların üstesinden gelmenin yolu elbette psikoterapi, elbette bastırılmış, üzerinde durulmamış, çözümlenmemiş olan o derindeki içsel karmaşanın, oradaki malzemenin işlenerek tekrar ortaya çıkarılması, yeniden anlamlandırılması, kişinin kapağını kapattığı, üstünü örttüğü mevzuların ele alınarak tekrar o duygular eşliğinde değerlendirilmesi ve tedavi edilmesidir ki bu fiziksel rahatsızlık fikrine kişi takılmaktan uzak dursun. Hepinize sağlıklı, mutlu bir yarın diliyorum. Hoşça kalın.